Bakın bugün yüz liraya hiçbir et bulamazsınız. yüz liraya hamsi satıldı. Dedik ki, hatta haber yaptık sağ olsun Mesut Hanım'la. Dedik ki bak bu balık eğer yenmezse, çünkü bizim halkımız balık e, ancak kışın yenir gibi bir algısı var. Yenmezse önümüzdeki hafta değil mi beş yüz lira bin lira olacak dedik. Ve öyle de oldu. Allah'tan yine şimdi biraz toparlandı. Balık yememiz lazım. E, balık yememiz lazım. A, tabii ki lüferi bulabilirsek on sekiz santimden küçük balıkları almayacağız, evimize götürmeyeceğiz, satmayacağız, tutmayacağız. Netice itibariyle bu balık göç eden bir balık. Karadeniz'de oluşuyor, yavruluyor, dönüyor işte dediğim süreçler geçirerek Çanakkale'ye iniyor. Oradan tekrar Karadeniz'e çıkarken biz ne yapıyormuşuz? Dalyanlarda koca koca balıkları yakalıyoruz ve üremesini engelliyoruz. Bayram tamamen lüferin İstanbul'un simgesi haline gelmesine yönelik bir bayram niteliğinde olacak. Sürdürülebilir yapmaya çalışıyoruz lüferi. Lüferin yenilebilir özellikleri gelmesinden sonra yenmesi çerçevesinde ve gelecek nesillere aktarılabilmesi için bir farkındalık oluşturmak adına bir bayram, bir etkinlik düzenleme gayretindeyiz.